Ondan sonra kızım diyorsun bana diyor. Bana.
İnsanların dikkatsizliğinden dolayı artıyor. Mesela sokakta gezerken bile biz maskeyle dolaşırken bazı insanlar maskesiz dolaşıyor. E, aşı durumu aynı zamanda aşı olmuyorlar. İkinci dozu, hatta üçüncü dozu bile olmaları gerekiyor şu anda. Fakat buna dikkat etmiyorlar. Bu yüzden hepinizi aşı olmaya davet ediyorum. Ben iki aşımı da oldum bu arada.
Ee, dikkat, maske, mesafe kurallarına siz kendiniz dikkat ediyor musunuz?
Evet, dikkat ediyorum. Yani ben elimden geldiğince dikkat ettiğimi düşünüyorum. Kapalı ortamlara girip çıkarken mutlaka maskemi takıyorum.
Ya vakaların artması doğal çünkü hiç kimse maske takmıyor. Sosyal mesafe uyulmuyor. Üniversiteler, okullar açık ki eğitim her zaman önemli. Bununla hiç kızmıyorum. Ama kimse uymuyor yani.
Siz dikkat ediyor musunuz?
Etmeye çalışıyorum. Ben hiç korona olmadım mesela. Aşılarımla iki doz oldum.